İyi günler efendim. Ben Profesör Doktor Gülçin Yahya Kaçar. İtobiad Dergisi'nin 2021 yılı Haziran ayı sayısı için hazırlamış olduğum Cinuçen Tanrıkorur'un Bestelerinde Mûsikî Tasvîri adlı makalemi sizlere arz edeceğim. Cinuçen Tanrıkorur'un öğrencisi olma şerefine nail olmuş bir akademisyen olarak kendisiyle vefatına kadar ut derslerimizin yanı sıra Türk musikisi nazariyatı ve bestecilik alanlarında çalışma imkanım oldu. Bu nedenle Cinuçen Tanrıkorur'un bestelerinde musiki tasviri konusunu özgün bir çalışma olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Cinuçen Tanrıkorur, kadim Türk musikisi kültürüne ait klasik üsluptan beslenerek 21. yüzyılın Türk musikisi anlayışını özgün yapıtlarıyla oluşturmaya çalışmış önemli bir bestekardır. Alışılmış name yapılarının dışında sıra dışı ezgilerle farklı kompozisyonlar meydana getirmiş, yeni formlarla yeni biçim ve anlatım özellikleri oluşturmuştur. Bunların başında Tanrıkorur'un bestelerinde sıklıkla kullandığı ve tarafımızdan da musiki tasviri ve ezgi atıfı olarak adlandırılan anlatım özellikleri gelmektedir. Makalede Tanrıkorur'un saz eserlerinde kullanmış olduğu musiki tasvirleri ele alınmıştır. Tanrıkorur'un sözlü eserlerinin yanı sıra saz eserlerinde de kullandığı musiki tasviri, Türk musikisinde göz ardı edilmiş, üzerinde çalışılmamış bir konudur. Bu nedenle çalışma özgün ve önemlidir. Çalışmanın amacı Tanrıkorur'un besteleri aracılığı ile Türk musikisinde musiki tasviri konusuna dikkat çekmek ve farkındalık yaratmaktır. Çalışmada bestekarın söz unsuru olmaksızın ezgilerle musiki tasvirini nasıl ifade ettiğine ve bu anlatımda makam, usul ve musiki unsurlarını nasıl kullandığına dair sorulara cevap aranmıştır. Ayrıca musiki tasviri yapılan ve örneklem olarak seçilen eserlere ait bestekarın kendisi tarafından tarafımıza anlatılan hikayelerine de yer verilmiştir. Çalışmanın evrenini Cinuçen Tanrıkorur'un bestelediği saz eserleri, örneklemini ise Köyde Sabah, Yağız Küheylan, Güneşe Köprü, Susamurunun Aşkı olmak üzere 4 adet saz eseri oluşturmaktadır. Nitel araştırma olup betimsel tarama modeli ve görüşme teknikleri kullanılmıştır.
İncelenen bu dört eserde de Tanrıkorur'un yüksek hassasiyete sahip sanatkar ruhu ve gözüyle doğayı gözlemlediği, doğadan ve Türk kültür yaşantısından etkilenerek hayatın farklı anlarını bestelerine yansıttığı tespit edilmiştir. Cinuçen Tanrıkorur'un gözlemlediği ya da tasavvur ettiği olayları sanat gücünü ortaya koyarak musiki nameleriyle anlatması örneğinden hareketle Türk musikisi bestelerinde ve icralarındaki musiki tasvirlerine dikkat çekilmiş ve önerilerde bulunulmuştur. Kadim Türk musikisi geleneğinin oluşmasında yüzyıllar boyunca hizmet etmiş, devrinin yenilikçi anlayışlarıyla kendi çağının musikisini oluşturmuş, besteleri günümüze kadar ulaşmış ve bu besteleriyle anılmış pek çok Türk musikisi bestekarının olduğu bilinmektedir. Bu bestekarlardan bazıları Türk musikisi alanında bir devri kapatmış, yeni bir devri açmış önemli bestekarlar olarak da kabul edilmiştir. Itri, Dede Efendi, Zekai Dede, Tamburi Cemil Bey bu bestekarlardan bazılarıdır. Geleneğin devamını sağlamakla birlikte yenilikçi yaklaşımları onları diğer bestekarlardan ayıran önemli özellikleri olmuştur. Bestelerdeki ifade gücünü, bilgi birikimini, yaratıcılık ve estetik anlayışlarından kaynaklanan sanat işçiliklerini adeta bir yapıta dönüştürmüşlerdir. Tamburi Cemil Bey'den sonra büyük bir inkişaf gösteremeyen Türk musikisi bestekarlığı alanında Şerif Muhittin Targan, Hüseyin Saadettin Arel, Saadettin Kaynak gibi bestecilerin yenilikçi yaklaşımları ve çalışmaları olsa da bu girişimler Türk musikisi sanatında münferit sayılabilecek besteler ve bestecilik anlayışı olarak kalmıştır. Yenilikçi anlayışa sahip az sayıdaki bestekarlar arasında yerini alan şahsiyetlerden biri de rahmetli hocam Cinuçen Tanrıkorur'dur. Sıradan bestecilik anlayışının dışına çıkarak yapıt niteliği taşıyan özgün eserleriyle 20. yüzyıl Türk musikisi bestekarlık anlayışına yeni bir güzergah çizmiştir. Bu güzergah geçmiş yüzyıllardan gelen klasik anlayışa ait birikimlerinin temel alındığı, bilgi, akıl, fikir, estetik ve üstün yeteneğinin birleşimiyle oluşturulmuş yeni bir anlayışın ve bakış açısının tezahürü olarak geniş, uzun ve derinliği olan bir güzergahtır. Tanrıkorur'un bestelerindeki derinliğin içinde Hoca Ahmet Yesevi'den, Hazreti Mevlana'dan, Yunus Emre'den, Yahya Kemal'den beslenmiş felsefi bir yaklaşım ile kainatta var olan seslerin, renklerin, tonların kullanımı birlikte yol almaktadır. Bunun yanı sıra özellikle hayatının son 20 yılında geçmişi inkar etmeyen çağdaşlık modelli bestecilik anlayışı Tanrıkorur'u çok farklı eserler bestelemeye doğru götürmüştür.
47 yıllık bestekarlık hayatındaki değişim dikkat çekmektedir. Klasik anlayışla beraber gittikçe güçlenen ezgi yapıları, icracıyı zorlayan teknikler, Türk ve Batı kültürüne ait musiki unsurlarının birlikte kullanılması bestelerinde görülen temel belirleyici özelliklerdir. Zevki selim sahibi bir sanatkar olarak Tanrıkorur'un geçmişle gelecek arasında bağlantı kuran eserlerinde kullandığı batılı musiki unsurları, ezgi atıfları ve musiki tasvirleri en önemli anlatım özelliklerindendir. Tanrıkorur'un bestelerinde kullandığı konumuzla ilgili olan tasvir, subjektif tasvir çeşididir. Bu tasvirde bestekar çeşitli edebi sanatlara başvurarak hislerini katarak hayal dünyasında süslediği olayları güçlü ifadelerle anlatmaktadır. Zihninde canlandırdığı ve tasvir ettiği bütün bu olayları musiki namelerine dönüştürmekte, musikiyle tasvir etmektedir. Güfteli eserlerde şairin ifadeleri, tasvir ettiği olay, his ve duyguları ile bestekarın nameleri arasında bir benzerlik, amaç birliği, bir örtüşme meydana gelmektedir. Sözdeki anlam musiki nameleriyle ifade edilmektedir. Burada şairin tasvirlerini bestekar, Türk musikisinin zengin makam ve usullerini kullanarak namelerle anlatmaktadır. Musiki nameleriyle yapılan bu tasvir, musiki tasviri olarak tarafımızca adlandırılmıştır ve terminoloji ilk defa tarafımızdan Türk musikisine kazandırılmıştır. Musiki tasviri sadece bestelenmiş sözlü eserlerde değil, irticali ve sözsüz eserlerde de görülmektedir. Cinuçen Tanrıkorur, sözlü ve sözsüz eserlerinde pek çok musiki tasviri kullanmıştır. Yahya Kemal'in şiirlerinde anlattığı tasvirleri Cinuçen Tanrıkorur bestelerinde notalarla ifade etmiştir. Bu eserlerde fazlasıyla musiki tasviri bulunmaktadır. Musiki tasvirinde bestenin önemi kadar icracının da tasviri ortaya koyacak maharette ve yetkinlikte olması ve tasviri aktarabilmesi gerekmektedir. Tasvir ettiği manzarayı veya olayı dinleyenlerin zihninde canlandırabilmesi için mızrap vuruşlarının, yay ve nefes tekniklerinin ve anlatım unsurlarının kullanılması gerekmektedir. Tanrıkorur'un musiki tasviri içeren bestelerinde tabiattan istifade ettiğini görmek mümkündür. Sanatkarın huzur, enerji ve ilham kaynaklarından biri tabiattır. Yaratıcılığının önemli materyalini tabiat ve kendi iç dünyası oluşturmaktadır. Çalışmamızda Tanrıkorur'un doğa ve insan manzaralarından esinlenerek yaptığı musiki tasviri içeren besteleriyle kendi hayal aleminde canlandırdığı olaylar üzerinde bestelediği eserlerinden bir seçki yapılmış ve anlatılmıştır. Eserlerinde musiki tasvirinin nasıl işlediği üzerinde durulmuş, örneklem olarak seçilen 4 saz eserinde musiki tasvirinin nasıl kullanıldığı anlatılmıştır. Buna göre problem cümlemiz, Cinuçen Tanrıkorur bestelerinde musiki tasvirini nasıl kullanmıştır sorusuna cevap aranmıştır.
Ve bunun içerisinde Köyde Sabah, Yağız Küheylan, Güneşe Köprü ve Susamur'un Aşkı bestelerinde musiki tasvirini nasıl kullanmıştır sorularına cevap verilmiştir. Türk musikisi eser ve icra tahlillerinde ele alınmamış olan musiki tasviri konusuna Tanrıkorur'un besteleri aracılığıyla dikkat çekmek ve farkındalık yaratmak amacımızdır. Çalışmada incelenen eserlere ait verilen bilgilerin ilk defa yazılmış olması, bestekarı aracılığıyla birinci kaynaktan aktarımı olması, bundan sonra yapılacak musiki tasviri çalışmalarına örnek olması bakımlarından önemlidir. Evrenimizi Cinuçen Tanrıkorur'un besteleri, örneklememizi ise musiki tasviri içeren Köyde Sabah, Yağız Küheylan, Güneşe Köprü, Susamur'un Aşkı olmak üzere 4 adet saz eseri oluşturmaktadır. Ve çalışmada kendi arşivimde bulunan nota nüshaları ve ele alınan 4 adet sözsüz eserle sınırlandırılmıştır. Çalışmada ayrıca kaynak tarama ve görüşme tekniklerine de yer verilmiştir. Bu nedenle saz eserlerindeki musiki tasviri sadece notalar üzerinden değil, Cinuçen Tanrıkorur'un derslerinde kullanmış olduğu meşk yöntemi kapsamındaki icralar ve eserlere ait vermiş olduğu bilgilerin ışığında hazırlanmıştır. Seçilen 4 saz eseri üzerinden eserlerin bestelenme hikayeleri aktarılmıştır. Nota nüshaları Tanrıkorur'un kendisi tarafından yazılmıştır. Eserin uzunluğu nedeniyle çalışmada nüshaların sadece ilk bölümlerine yer verilmiştir. Köyde Sabah'a ait nota nüshaları hariç diğer eserlerin notaları internet ortamında bulunmaktadır. Köyde Sabah'ın farklı nüshaları bendenizin arşivinde yer almaktadır. Efendim, bahsedilen ve örneklem olarak seçmiş olduğum bu eserlere ait musiki tasvirleri makalenin içerisinde ayrıntılıca işlenmiştir. Oradan okuyabilirsiniz. Ben çalışmayla ilgili olarak ne gibi sonuçlar elde ettik, onları hakkında kısaca sizleri bilgilendirmek istiyorum. Efendim, eserlerini besteleme amacına, türüne, formuna göre özgün ve yenilikçi yaklaşımlarla biçimlendirmesi önemli bestekarlık anlayışı olarak dikkat çekmektedir. Bestekarlığında oldukça fazla kullandığı anlatım türlerinden biri olan musiki tasvirini saz eserlerinde kullandığı gibi sözlü eserlerinde de fazlasıyla kullanmıştır. Çalışmada 4 adet farklı biçimdeki saz eserine ait musiki tasviri incelendiğinde tabiatı ve Anadolu insanının yaşamını konu alan tasvirleri öne çıkardığı görülmüştür.
Bu tasvirlerde bestekar olarak kendi bakış açısını, sanat zevkini, akli, fikri ve duygu dünyasını makam yapısı içinde Batı musikisi kültürüne ait unsurları da kullanarak ortaya koymuştur. Özellikle bestelerin final yani sonuç bölümlerinde ve dördüncü hanelerde bunu görmek mümkündür. Kullanılan musiki terimleri, teknik ifadeler, çok sesli unsurlar, makam seyri veya makam dizilerinin sınırlarını zorlayan 4 oktava yaklaşan ses alanları kullanarak oluşturduğu ezgileri bunlara örnek olarak verilebilir. Bu durum Hüseyin Saadettin Arel, Hasan Ferit Alnar, Reşat Aysu'nun bazı eserleri haricinde Türk musikisi bestekarlık anlayışında nadiren görülebilen bir bestecilik üslubudur. Köyde Sabah, Susamurunun Aşkı, Yağız Küheylan ve Güneşe Köprü eserlerinin hepsinde görülen bu özellikler, milli ve geleneğe bağlı Cinuçen Tanrıkorur'un vermiş olduğu kültürel mücadelesiyle örtüşmüyor gibi gözükse de Tanrıkorur'un asıl mücadelesinin Batı musikisi kültürü değil, Türk musikisi kültürünü yok sayarak Batı musikisi dayatmacılığı yapılmasıyla ilgili olduğu sonucu çıkarılmalıdır. Aksi takdirde bu kadar fazla Batı musikisi tekniğini ve terimlerini kullanan besteleri yapmaması gerekirdi. Tanrıkorur'un bestelerindeki musiki tasvirlerini ifade etmede üç farklı ana unsuru kullanarak yaptığı sonucuna varılmıştır. Birincisi ezgiler, ikincisi nüans, ifade ve anlatım terimleri, üçüncüsü süsleme ve icra teknikleridir. Bu üç unsuru açıklamak gerekirse ezgilerde tasviri yapılacak temaya uygun olarak hızlı ve ağır pasajlar, küçük suslar, farklı tartım kümeleri, birkaç oktava aşan sıralı inici çıkıcı ezgiler, üçlü aralıklardan oluşan çift sesler, akor ve arpejli ezgilerin bulunduğu makam ve tonal musiki unsurlarını birlikte kullanmıştır. İkinci olarak nüans, ifade ve anlatım terimlerinde ise ezgilerin anlam kazanabilmesi için ne şekilde ve nasıl icra edilmesi gerektiğini anlatan ilave ettiği nüans, ifade ve anlam terimlerini nota nüshaların üzerinde belirterek yazmıştır. Üçüncü olarak da süsleme ve icra teknikleridir. Ezginin yanı sıra nüans, ifade ve anlatım terimlerinin birlikteliğini ortaya koyacak, her türlü tasviri anlatabilecek ve taklit ederek ortaya koyabilecek seviyede ileri düzeyde icra tekniklerini kullanmıştır. Tanrıkorur'un çalışmamıza konu olan eserlerinde hem Batı hem de Türk musikisi anlatım ifadelerini kullandığı görülmüştür. Aksak usulleri gerek Türk musikisi makamlarıyla gerekse tonal karakterli ezgilerle kullanarak iki farklı kültüre ait musikiyi bir araya getirmiştir. Ancak Türk musikisi bu birlikte doğal olarak baskın karakterli olmuştur.
Cinuçen Tanrıkorur'un farklı form anlayışının yanı sıra farklı ezgi yapılarıyla oluşturduğu kompozisyonlar yaşadığı yıllarda pek fark edilmemiş ve yeterince değer bulmamışsa da günümüzde akademik çalışmaların merkezine oturmaya başlamıştır. Bu görüşten hareketle Cinuçen Tanrıkorur'un bestecilik anlayışında önemli yer kaplayan musiki tasvirlerinin günümüzde ve gelecekte yeni Türk musikisi bestecilik anlayışına ışık tutacağı düşünülmektedir. Özgün, yaratıcı, yenilikçi bestecilik anlayışında günümüzde ve gelecekte ihtiyaç duyulan bestelerin ortaya konulabilmesi için Tanrıkorur'un bestelerinin örnek alınması gerektiği düşünülmektedir. Saz eserleri bestekarlığı bağlamında ise icra gücünü ortaya koyabilecek teknik seviyede ve Türk musikisi makam anlayışını sarmalayan ezgi yapılarıyla musiki tasviri içeren örnek olabilecek bestelerin sayıları arttırılmalıdır. Günümüzde ve gelecekte uzun soluklu, anlatım bakımından kapsamlı ve detaylı Türk musikisi bestelerine ihtiyaç olduğu göz önünde bulundurulmalıdır. Ayrıca Cinuçen Tanrıkorur'un bestelediği gibi soliste ve çalgılara özgü beste kavramının da geliştirilmesi gerektiği önerilmiştir bu çalışmamızda. Efendim, çalışmayla ilgili bu eserlere ait musiki tasvirlerinin detaylarını makalede bulabileceksiniz. Ayrıca bu fırsatı verdiklerinden dolayı İtobiad dergisine de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.